Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile tekrar girdim ve dedim ki bir UC yükleyeyim. RP'yi alalım. Çünkü RP'de gerçekten inanılmaz şeyler var. Ben beğendim. Güzel şeyler var. Tabi 100. seviyeye kadar getirebilir miyim onu hiç bilmiyorum. Artık Allah kısmet ederse getirmeye çalışırız bu sezon. Çünkü Gökyüzü Şöleni gerçekten hiç sevdiğim bir mod olmadı. Mobilde girdiğim süreçte çok uçanı, kaçanı, pusanı, nasıl desem çok mükemmel oyuncular var. Onlar oyunda olduğu sürece ben video çıkaramıyorum ve oyunu da zevk alamıyorum. Tabii artık emülatörde belki çıkarabilirim. Onu bilmiyorum. İnşallah emülatörde çıkarabilirim. Tabii kusura bakmayın, telaffuzu biraz bana zor geliyor. Bunu da söyleyeyim. Ben Bulgaristan Türküyüm. Hani şivemde bazen kaymalar olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Dediğim gibi rütbeli pardon. Teke tek oynayacağım çünkü eski modda tek vs 2'ye oynuyordum. Kazanıyordum da ama şimdi bu modda takımlara karşı bir mücadele edemeyeceğim. O yüzden teke tek oynamayı düşünüyorum. Lafı uzatmadan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Yakında canlı yayınlara sıklaştırıp, videoları günü sıklaştırıp atmayı düşünüyorum. Ve canlı yayınları sıklaştırıp açmayı düşünüyorum. Kusura bakmayın, heyecanlıyım biraz. Ve yeni video serileri varsa aklınızda yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum zaten. Kalp de atıyorum. Çünkü Valorant tabi devam edecek. pubg Mobile video çıkarabilirsem devam edecek. Çıkaramazsam daha çok Valorant gelebilir. Ve bu arada Minecraft serisi düşünüyorum. Yani Survivor Minecraft serisi düşünüyorum. Yani sizce tutar mı tutmaz mı yorumları yazın. Ben de ona göre bir başlamayı düşünüyorum. Ve ilk önce RP'mizi açalım. Sonra küçük bir gameplay atmayı deneyelim. Bası yüksel. 1920 UC'yi buraya yatırıyorum. Ha, 1000 UC, 1920 UC değil, 1860 UC yatıracağız. Tamam. Benim de işime gelir. Tamam diyelim.
Elit Royal Pass'ımızı aldık. Zafer dansı. Royal Pass A koleksiyonluk heykel. Ve diğer kalan şeyler. Ve hepsini al diyelim. Göklerin muhafızı seti. Ben bu seti bu arada çok beğendim. VSS de güzel. Uçak da güzel. Kasklar da güzel. Kabus Doktor. Groza. Bu da güzel. Kabus Doktor emojisi geldi. Paraşütümüz gelmiş. Hop. Başka neyimiz var? Bu arada dışarıdan ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Onun için yapacak bir şeyim yok. Biraz gürültülü bir yerde yaşıyorum. Tebrikler, Gölgelerin Muhafızı seti açıldı. Teşekkür ederim. Kaçıncı? 36. seviyedeyiz bu arada. Pardon. Şöyle neredeydi bu? Heh. Şuradan şunu almayı düşünüyorum bu arada. Bunu seviyorum. Mor macera eskort uçağı da aldık. 7688 UC'miz kaldı. Başka ne alabiliriz? Bomba 1200 UC vermek istemiyorum şu anda. Onlara sandıkları harcamayı düşünüyorum. Başka bir şeyimiz de yok. Ha, bunları alalım. Allah, alamadık. Max kaç alabiliyorum? Şu kadar alalım. Çünkü boya ihtiyacım oluyor. Tabii artık kalmadı. Neyse. Sandıklara gelelim. Bu set güzel ama almayacağım. Onun yerine şunu tamamlayıp mı desem bunu tamamlamayacağım ya. İlk önce şöyle yapalım. Elimdeki mevcut kuponları ben bir bitireyim. Şöyle animasyonu geç yapacağım. Böyle totem motem şeyleri de hiç anlamadığım için yorumlara yazın bu arada. Totem nasıl tutulur, nasıl yapılır yazın. Onu bir dahaki sefere deneyeceğiz. Bu seferlik totemsiz olsun. Orada süreli gelecektir. Tamam, burası bitti. Ha, bunu açalım, belki süresi güzel bir şey gelir. Paraşüt geldi, güzel. Ama bir sevindirseydin be kral. Şunları verseydin çok iyi olacaktı ya. Güzelmiş ha. Motor efsane. Ama maalesef. Bakacağız. Şurada da iki tane sandığımız var. Konumuz pardon. Şurada da premium'da da 10 tane var. Şöyle bir 10 tane açacağım. Animasyon geç neredeydi ya?
Animasyon geç. Animasyon geç kapatıp Premium 10'dan bir tane açalım bakalım neler gelecek. Hadi güzel bir şey ver. Garanti ödülden bunu verdi. Şaka gibi. Bunu da al. 40 UC iademiz var. Teşekkür ederim. pubg Mobile. Bu kıyafet benlik değil. Silahlar da benlik değil. AK güzelmiş aslında. Max seviye doluyor. Ama AK çıkmaz diye düşünerek şuna geçeceğim. Burada araba da güzel. Maskara setiydi değil mi bu? Ha şurada evet. Maskara seti belki güzel çıkar. İlk onlumuzu açıyoruz. Yorumlara yazın bakalım. Çıkacak mı çıkmayacak mı ilk onluda. Animasyonu bu arada geçmeyeceğim. Ve bir şey geldi. Garanti ödül. Ya ben şey sandım ya. Tüh, neyse. Bu 50'de. UMP güzel. Max seviyesi de güzel. Bu arada şöyle. Pardon, ben böyle kırmızı şeyleri sevmiyorum gözüksün. Burada hangisi güzel?
Please, join me. Make this. I will cut you.
Bunların sesleri de var. Wow. Şunu alacağım ya, bu güzelmiş.
Please, join me. I will cut you.
İşini bit.
Just say the word. I can do. Please, join me.
Şunu alacağım ya. Şunu şunu.
Please, join.
Aa değil. O ne ya? Ne aldım ben? Ya da benim bilmediğim bir şey mi var şu anda bilmiyorum. Neyse. Envanter tıklım tıklım dolu. Kask hangisiydi? Şuydu. Kask güzel bu arada. Gözlük de geldi. Bu süreli olanları ben şöyle bir parçalayayım. Benlik değil bunlar. Ya bunu parçalamamış.
Şunu ben bir kaskını şöyle çıkarayım. Hangisiydi? Kafalığı gelmedi mi bunun? Bunun kafalı burada mı acaba? Evet buradaymış, pardon. Şöyle bir yapalım şunu. Şunları ben kullanıyorum. Yeni şeyimizi, paraşütümüzü alalım. Burada grozamız takalım. Yakın nişangah tüfeği ve yakın tüfeğimiz burada da bunu takalım. Otomatiklik grozayı aldı ya. Groza iyiymiş. Uçak skinini değiştirelim. Eskortumuzu da takalım. Ben bu sandıkları da bir toparlayıp hızlıca açalım ve devam edelim açmayı sandıkları. Şunu şöyle ben bir açayım. Bu arada 38. seviyeye ulaştım. Teşekkür ederim. Ve maskara şeyi neredeydi? Maskara bitirmiyorsam. Maskara neredesin hocam? Ha buradaymış, pardon. Ha, UC'mizi bitirinceye kadar açalım. Bakalım yorumlara bu arada yazın. Gelecek mi gelmeyecek mi bir bakalım. Animasyonu geç yapıyorum. Lütfen güzel bir şey ver. Evet. Garanti ödülden. Tatlı ikram seti. Tatlı ikram setinin çantası da geldi. Güzel. Şöyle bir animasyonu geç açacağım. Maskara motosiklet. Ama sepetli ya. Ben sepetli istemiyorum ki. O da garanti ödülden gelmiş. Şöyle geç açalım. Bakalım. Yorumları yazın. Bakalım gelecek mi? Silah. Evet. Wow. Bu ne? Alaca karanlık tanrıçası seti. Dur hocam. Rap'imizi de yükseltiyoruz bu arada. Yine bir kuponumuz olabilir. Şöyle Aa, 101 şeyimiz var, tamam. Bu seti ben beğendim. Ama çok açık saçıksın be abla. Seni ne yapacağız böyle? Böyle mi bu? Çok ayıp. Şuna bir kask. Şuna bir şöyle bir kask gider bence. Şaka şaka. Gitmez. Saçlarım nerede benim? Beyaz kafalı tak, maskeyi çıkar. Hı. Böyle iyi oldu. Bu arada şuraya da bir şey gelmiş. Şunu tak. Morlu ama olsun. Başka ne var? RP kullan. Sandık açmaya devam edelim. Şey istiyorum. Kıyafet o kadar önem vermiyorum da. Skarel belki olabilir. M4 olabilir. Ya da UMP. Ve çantası da olabilir. Çantasını ben beğeniyorum bu arada. Bakalım. Bir tane daha patlatalım. Beşli yapacağım. Hadi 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 hadi. Zor. Bir şey vermedi. Animasyonu geçsiz yapalım. Bir de garanti ödül verecek şimdi. Evet hocam. Bunu garanti ödülden vermedi. Bende yok muydu ya? Evet var. Bunu niye tekrar verdin? Şöyle 40'a ulaştık. Böyle yap. Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Çıkar mı çıkmaz mı? Açıyorum. Açtım. O yana seni şimdi ama. Geri gel. Açmaya devam edelim. UC'miz bitinceye kadar açacağım. Bu sefer geçi açtım. Evet. Çanta güzel. Soytarı. Sensin soytarı. Bir tane geçli açtım. Bir tane daha geçli açtım. Araba yıl dönümü. Mirado. Teşekkür ederim. Geçi kapattım. Bakalım neler gelecek bu sefer. Evet. Evet. Ben boş. 42 açtım. Ya senin boyanı şimdi ha. Şöyle bir onu daha açtım. Geçe basmayacağım bu arada.
Evet, evet lütfen. Tava geldi. Garanti ödül değil bu arada. Güzel. Evet. Maskara setini verse de takarım, giyerim. Ama ben maskara silahını istiyorum. Bunları da toplayalım şimdi. Kabus doktor seti. Kabus'un maskesi. 40 UC iademiz var. Şöyle bir tekli de deneyeceğim. 30 UC'yi açalım bakalım. Beşli açtım. Bir şöyle geçli bir 10 açalım bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiçbir şey vermedi. 44 olduk. Bunları da alalım. Hadi hadi. Şu seti olabilir. Silah olabilir. Son zaten açacağım. Bir tane daha var. Ve başka açamayacağım. <laughs> Niye? Şöyle 40 UC'm kaldı. Şunu da geçli açtım. İnşallah verir dedim, vermedi. Hü. Şöyle envanterdeki şeyleri de toparlayayım. Sandık yokmuş maalesef. Şöyle şunları kullanalım ki bitsinler. Şunları artık sıkıldım almayı. Bunlara bir çare, bir çözüm yok mu? Bıktım almayı bunları. Bu ne hocam? Böyle bir etkinlik yok mu? Arabamızı bu arada takalım. Motor tak. Mirado'yu tak. Oyun içerisine bakarız bu arada. Yakın dövüşte tavamız da güzel. Aslında ben bu tavayı da seviyordum da bu tava kalsın. Oh, pardon, yanlış yer. Şöyle tak. Bu da güzel aslında. Şuna bir kaskın altından gözükür mü? Gözüküyor. Aha. Böyle ikinci seviye yaptığımızda daha iyi bence. Çantamız vardı. Şunu kullanmak istiyorum bu arada. Bu güzelmiş. Bu değil. Şunu. Başka bir şeyimiz yok.
Hızlıca bir maça geçelim diyecektim de bunu çekeceğim ya. O hiç güzel durmadı. Bu arada şöyle bir şey var. Şunları ben bir parçalayayım şöyle. Envanterime yine sandık oluştu. İki tane daha var. Şunları da bir açalım hızlıca. Böyle hızlı bir şekilde açalım. Şuradaydı değil mi? Bu değil. Bu da değil. Abonelik de değil. Ya nerede bu? Ben yanlış yere mi girip girip duruyorum? Hocam. Heh, burası tamam. Pardon. Yanlış yere girip girip duruyormuşum. Şurada şunu açmak istiyorum. Almak istiyorum ama alamayacağım. UC'm yetersiz. Ve yakında belki şey de alabilirim. Siz söyleyin. Yoldaş. Yoldaşımı da alabilirim. Yani istiyorum çünkü yoldaşsız olmuyor. Zaten tekim. Hiçbir arkadaşım yok. Yoldaş bana eşlik eder hem oyunda. Ha şu işte ya. Şunu. Ya almayacağım. 40 UC de bende kalsın. Boş ver. Hızlıca bir maç girelim. Böyle. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kaybedecek miyiz? Görelim. Daha bu arabayı da buradan değiştireyim. Ha, uçak var aslında ama uçak koymayacağım. Ha şurada. Şunu koy. Şunu açmak için 500 UC istiyor. Bunu açmak için 500 UC istiyor. Bir dahaki sefer o zaman. Geldim bu arada. Tabi deniyorum çok fazla ama olmuyor. Gerçekten yapamıyorum bu yeni sezon modunda çok farklı. Yani gerçekten benlik bir mod değil. Keşke diyorum benlik bir mod olsa ama değil. Yapamıyorum gerçekten. Ne emülatörde ne mobilde. Yani bunun için de kusura bakmayın. Sizin gözlerinizde kanattıysam kusuruma bakmayın. Tabi altın Mirado diyecektim ya. Şeye gittim aga. Miramar'a gittim.
Arabanın adı neydi? Hiç araba skinim olmadığı için bu ne? Yıl dönümü Mirado'suymuş, pardon. Yani bilmemem normal çünkü benim hiç öyle skinli şeylerim olmadı. İlk defa bu oyuna bu kadar para yatırıyorum. Ve RP alıyorum. Bu arada RP'de 46 seviyeye ulaşmışız. 50. seviyede zaten Thompson'ı verecek. Tabi çok oynar mıyım bilmiyorum. Ve bu arada canlı yayında kendi evimi düşünüyorum yapmayı. İnşallah canlı yayın açıp bu evi birlikte yaparız. Ve son olarak da kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve lütfen yorumlara yazın. Benim yanlışım ne? Tuşlara basarken tuşları ayarlamak, tuş kombinasyonunu yapamamak. Bu ne lan? Ve hani nasıl daha iyi yapmam gerekiyor? Bunu lütfen bana yazın. Tabii ben YouTube'dan araştıracağım. Da ama ben daha çok araştırma tarafta değilim. Bana söylenen taraftarıyım. Hani bana söyleyin, ben de bunu yapayım. Bunu dikkate alayım ve uygulayayım işte. Ve bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ve zilleri açmayı unutmayın. Yakın zamanda video sıklaştıracağım atmayı. Video tabi bazen sesli bazen sessiz olabilir. Bunun için de kusuruma bakmayın. Bazen sesli fırsat bulabiliyorum, bazen bulamıyorum. Ve dediğim gibi yorumlara yazın. Ne tür yanlışlarım var, onları düzeltmek istiyorum. Öğrenmek de istiyorum PUBG'yi PC üzerinden. Tabi bu saat hangi saat diliminde izleyeceksiniz bilmiyorum. İyi geceler, tünaydınlar ve günaydınlar. Ve hoşça kalın.